Merhaba değerli dostlar, Tığ İşi Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold'la, Alize Pardo Gold değil, Alize Şal'la karşınızdayım. Simli bir pembe bir ip kullanıyorum. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 191 numara ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Bir ön hazırlık yaptım. 11 tane zincir çektim. 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğnemi ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum. Sadece arka kanadına batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Bu şekil arka kanadına sadece. Şöyle tek tek trabzan sık iğnelerimizin arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde dönüşte tekrar bir zincir çekip tekrar arka kanadına batıyoruz. Sadece olayımız bu hanımlar. Dönüş için tekrar bir zincir gerekiyor. Ben artık dönüş yapmayacağım. Ben şimdi model kurulumunu yapacağım inşallah. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine battım. Şöyle 1, 2 zincirimizle beraber sayıyoruz. 3, 4, 5. Şöyle 5 tane trabzan yaptım. Tabii ki kendi zevkinize göre onu ne yapacaksınız ona göre ayarlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğneme batıyorum. Şöyle bir bakayım. 4. sık iğnemize batalım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 5 zincir, 4.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye. Şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4. sık iğneme batıyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye sık iğne olarak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4.ye şöyle sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, 5 zincir. 1, 2, 3, 4.ye sık iğne.
1 2 3 4 5 zincir, 1 2 3 4. sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle şunun dışında şunlar, yani onu da sayarsak aynı şekilde de şöyle tekli sayılarımız olacak. Yani modelimizi kurabilmemiz için. Mesela bunu saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 11. yapacağım. Çift değil. 4, 5. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Aynı şekilde kalanı kenara trabzan yapıyoruz hanımlar. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle tekli sayılarımız olacak. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz. Zincir çekmeden şu zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile şöyle sabitliyorum. İpimi 1, 2 kere doluyorum. Şu yuvamın içine giriyorum. 2, 2 kapatıyorum. Bir zincir çektim. 1, 2 kere doladım. Aynı yere battım. 1, 2, üçlü kapatıyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. Bir zincir, iki kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yuvanın içine battım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi 1, 2 kere doluyorum. Diğer yuvama geçiyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 kere doluyoruz. 2, bir zincir, iki kere doladım. 3, bir zincir, 4, bir zincir, 5 bir zincir 6 1 2 3 4 5 6. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. İpimi iki kere doluyorum, diğer yuvanın içine geçiyorum. 1 bir zincir, 2 bir zincir, 3 bir zincir, 4 bir zincir, 5 bir zincir, 6 1 2 3 4 5 6. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Buradaki zincirin altından şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekelim. Burada çekmedim. Bir tane zincir çekebiliriz. İpimi doluyorum ve buradaki kenar trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrasındakine battım şöyle. Trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Buradan bir şöyle bir boş bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, bir boş bırakıyorum, ikinciye şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Buraya atlıyorum. Şuradakini atlayıp diğer modele geçiyorum. Orada da bir tane boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, bir tane yuvamı boş bırakıyorum. İkinci yuvaya geçiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum.
1 2 3 4 5 zincir. Diğer yuvaya geçiyorum, modele geçiyorum. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Burada da bir tane boş bırakıyorum. İkinciye şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Aynı şekilde devam ediyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve geri dönüyoruz. Modelimizin dördüncü sırasına geçtik. Bir zincir çektim. Buradaki zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum hanımlar. Şöyle batıyorum. Bir ipimi doladım. 2 3 4. Şöyle bir kapattım. Bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Arada bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Arada bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6 tane fıstık yaptık. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Diğer yuvanın içine geçiyorum. 1 2 3 4. Şöyle kapattım. Bir zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4.
Bir zincir arada ipimi doladım. 1 2 3 4. Arada bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Bir zincir. 1 2 3 4. Arada bir zincir, ipimi doladım. 1 2 3 4. Bakın 1 2 3 4 5 6. Buradaki zincire sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Aynı şekilde uyguluyoruz. Evet hanımlar, şöyle fıstıklarımı uyguladım. Sıra sonuna geldim. Son fıstığımı yaptım. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, ipimi doladım. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Trabzanlarımı şöyle örmeye devam ediyorum. Modelimiz şöyle 4 sırada bir kendini tekrarlıyor. 4 sıradan oluşuyor. 1 2 3 4. Şimdi ikinci modelimizin ilk sırasını kuracağız. 1 2 3 4 zincir. Buradaki fıstığı birinci fıstığın boşluğuna değil, ikinci fıstığın boşluğuna şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bir tane boş bırakıyorum. İkinciye bakın, şu arayı boş bırakıyorum. İkinciye şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Burada da aynı şekilde boşluğumuz kalıyor. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer modele geçiyorum. Biri boş bırakıyorum. İkinci boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Aynı şekilde boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer modele geçiyorum. Aynı şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. Kenar trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 kere doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum.
1 2 3 trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum. Arada bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum. Bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5, bir zincir, iki kere doladım. Aynı yere battım. 6. trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 6. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 kere doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bir trabzan, bir zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir zincir. Arada bir zincir çekiyoruz ve ikili trabzanlar. Bir zincir. Şöyle üçlü trabzanlar iki kere doluyoruz. 1 2 3 4 5 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bir sonraki sırada yine şu zincirlerimizi, yuvamızı yapacağız. Ondan sonra yine fıstıklar o şekilde ilerliyor. Ben şöyle bir iki model daha yapayım. Modelim tam kendini göstersin, ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gerçekten çok güzel bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz, bluzlar yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz, bebek elbiseleri, bebek yelekleri yapabilirsiniz hanımlar. Burası modelimizin ön yüzü, arka yüzü de bu şekil. İsterseniz bebeğini kullanarak bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz. Şöyle. Çok güzel bir model. Evet hanımlar, buraya kadar ben izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.